Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, önemli bir hadis, kıyamet kopacak, kabirdekiler kalkacak, mahşere çıkacak. Mahşere çıktıkları zaman herkes bir kenara çekilecek ve daha sonra cehennemin gelişini seyredecek. Cehennem kükreye kükreye gelecek. Efendimiz diyor ki 70 bin melek, 70 bin tane halatı cehenneme atmış. Her biri zapt etmeye çalışıyor ama cehennemi durduramıyor. Cehennemin bu şekilde geldiğini görünce insanlar korkudan ne yapacaklarını bilemeyecekler. Bu vaziyetteyken herkes tedirgin bir bekleyiş içerisinde olacak. Niye? Biraz sonra arşın altında bulunan arşivden, arşın altından bir rüzgar çıkacak Meysura adında. Bu rüzgar amel defterlerini havaya uçuşturacak ama tıpkı fil vakasında olduğu gibi, biliyorsunuz ebabil kuşlarının ağzında bir, kanatlarında iki olmak üzere toplam 3 tane taş vardı. O taşların üzerlerinde isimler yazılıydı. Ahmet, Ali, Veli vesaire. O isim kimse o taş mutlaka ona isabet ediyordu. Bıraktığı zaman o adam çarşıda olsa, pazarda olsa, Kabe'nin yanında olsa, nerede olursa olsun gelip o taş ona isabet ediyor. Tıpkı bunun gibi amel defterleri havada uçuşacak diyor Peygamber Aleyhisselam ama hepsi sahibini bulacak. Şaşırma yok. Endişeli bir bekleyiş var. Çünkü herkes tedirgin, amel defterimi nereden alacağım? Sağımdan mı, solumdan mı, arkamdan mı? En şiddetli azabı da arkasından alanlar çekecek. Ve sonrasında güneş getirilecek. İnsanlara bir mil yaklaştırılacak. Şu anda güneş bizim dünyamızdan yaklaşık 500 milyon kilometre ötede. Öyle gidilecek bir yol yok. Günahlar insanların sırtlarına yüklenecek. Bir çanta şeklinde. Herkes anadan üryan çırılçıplak olacak. Ayşe annemiz bunu duyunca diyor ki, ya Resulallah, Müslüman kadınlar yabancı erkeklerden utanmayacaklar mı? Çırılçıplak. Hayır, utanmayacaklar. Niye? لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün ayet-i kerime herkesin başını aşacak bir derdi olacak. Kimse başını kaldıramayacak. Herkes başını kuma gömer gibi böyle yere gömecek. Acaba benim halim ne olacak diye. İnsanlar bu vaziyetteyken artık güneş herkesin ameline göre. Bak bu dünyada yapıyorsun yapıyorsun bir karşılık görmüyorsun. Günahlarından dolayı cezalandırılmıyorsun. Veya yaptığın amellerden dolayı peşin al sana mükafatın denmiyor. Ama kabir, mahşer, hesap, sırat, bütün burada göreceğin muameleler neye göredir? Dünyada yaptığın amellere göredir. Herkes orada tere batacak ama yaptığı ameline göre. Kimi dizine kadar, Efendimiz buyuruyor, kimi göbeğine kadar, kimi göğsüne kadar, İşaret ediyor, kimi burasına kadar diyor, kimi ise tepeden tırnağa tere batacak. Ve insanların artık tahammül edebilecekleri güç kalmayacak. Beyinler fokurdamaya başlayacak. İnsanlar diyecekler ki bak şu hale gelecek insanlar. İnsanlar diyecekler ki artık hesap başlasın. Cehenneme gireceksek de girelim, yeter ki bu sıkıntıdan kurtulalım. Peygamber peygamber dolaşacaklar. Adem Aleyhisselam'a gelecekler. Sen bizim babamız atamızsın. İlk insan, ilk peygambersin. Ne olur bize Rabbin katında şefaat et. Bizi bu durumdan kurtar. Adem Aleyhisselam diyecek ki, Müslim hadisidir bu. Sahih hadis. Ben Rabbimi bugünkü kadar gazaba gelmiş bir vaziyette görmedim. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden ben Allah'ın yapma dediği bir şeyi yaptım. Allah'a karşı yüzüm yok. Bugün isteyebilirsem ancak nefsi, nefsi. Kendi nefsimi isteyebilirim. Ne hanımım Havva, ne çocuklarım. Ancak nefsim. Sırasıyla diğer peygamberlere gelecekler. Nuh Aleyhisselam'a gelecekler. Diyecek ki ben kavmime beddua ettim. Yüzüm yok Rabbime karşı. İbrahim Aleyhisselam diyecek ki ben Rabbime karşı bir yalan söyledim. Neydi yalanı? Herkes panayıra gitti bir bayram günü, onların eğlence günü putperestlerin. Onu da çağırdılar. Dediler ki hadi İbrahim gidiyoruz, babası çağırdı. Dedi ki inni sakîm, ben hastayım. Halbuki hasta değildi. Ama niçin bunu söyledi? Herkes gitsin, o orada kalsın ki putları kırmaya gitsin diye. Allah için söyledi ama ona rağmen peygamberlerin makamları büyük. Dedi ki ben bugün ne hanımlarımı ne çocuklarımı istemiyorum. Ben kendimi kurtarabilirsem bu bana yeter. Sırasıyla diğer peygamberlere, Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, her biri bir diğerine gönderecek. En son İsa Aleyhisselam diyecek ki insanlar beni ve annemi ilah edindiler. Benim Rabbime karşı yüzüm yok. Bugün annem Meryem'i de isteyemem Rabbimden. Nefsi, nefsi. Hadi gidin. Muhammed Aleyhisselam'a gidin. O zaman insanlar işte Muhammed Aleyhisselam'a gelecek.